Ee, merhaba, bugün de e, e, evet, yılbaşı bir Ocak iki bin yirmi birden hoş geldiniz. Şimdi e, en son dizileri işlemiştik. Şimdi dizilerin bir ileri seviyesi olan çok boyutlu dizileri işleyeceğiz ve videonun sonunda öğrenmiş olacağız. Şimdi e, gene tabii ki C dilinde char'lar biraz sıkıntılı olduğu için integer türünde bir e, çok boyutlu dizi oluşturalım. Integer mesela e, bunlara biz aslında, yani siz matris de diyebilirsiniz. Ama ben e, arrays'in, yani normalde biz dizilere arrays diyorduk. Fakat bunlar da çok boyutlu arrays gibi düşünün. Hani şöyle yazılıyor. Mesela çarpım tablosu oluşturalım. Çarpım tablosu. Bunun içinde e, iki satırlık üç sütunluk olsun. Sonra e, bu neye eşit olsun mesela? E, bir çarpı bir, e, iki çarpı iki dört, üç çarpı üç dokuz. Bu bildiğiniz sayıların karesi oldu hatta. E, o yüzden ne yapalım? Hatta şöyle yazalım. Rakamların kareleri kareleri olsun. üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi. Ee, başka altı tane olması lazım. bir, iki, evet altı, biraz altıyı geçecek hatta. Ee, biz onu üçe üç yapalım. kırk dokuz, altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, sıfırın karesi de bir mi yapıyordu? Hatta bakalım hemen. Sıfırın karesi. Sıfırın karesi bir mi yoksa sıfırın karesi sıfır elde edeceğini sıfırın karesi sıfırdır. Evet. Bir de sıfır yazalım o zaman. Ve bu sefer ya sıfırın rakamların karesi olmadı. Ya sıfırı o zaman çıkartalım. Tamam mı? Sonra gördüğünüz üzere bu çok boyutlu bir dizedir aslında. Yani şu üçe, hani normalde biz dizede şunu yazmıyorduk. Sadece üç yazıyorduk. üç tane de dosya gibi bir şey oluşturuyorduk. Yani bir şey yazıyorduk içine. Şimdi bir tane daha parantez ekleyip üçe üçlük bir e, çok boyutlu dizi oluşturduk. Şimdi mesela e, ne yapabiliriz? Bir saniye.
Evet, gel geldim, bayağı oldu aslında. Bir şey araştırdım da. Şeydi ya amacım, e, hani şöyle diziler oluşturduğumuzda int mesela rakamlar, e, rakamlar üç tane eleman olsun. Bunlar şöyle olsun. Mesela parantezli bir, iki, mesela parantezli bu birinci elemanı, e, üç, dört, bu ikinci elemanı, beş, altı, bu da üçüncü elemanı. Bakın hiçbir sorun çıkarmıyor ama bunu yazdırırken, e, mesela yüzde D bunu yazdırırken rakamlar mesela birinci elemanı yazdırırken sadece iki yazdırıyor. bir ikiyi yazdırmıyor. O yüzden e, hani bunu nasıl mesela bakın hatta size de göstereyim. Sadece ikiyi yazdırıyor. Yani bu birinci elemanın son kısmındaki tabi birinci eleman değil, bu sıfırıncı eleman aslında programcılıkta. Yani sadece iki yazdırıyor gördüğünüz üzere. Onu araştırdım da. Neyse çok önemli değil. Bulunca size de haber veririm. Şimdi gördüğünüz üzere çok boyutlu diziler bundan ibaret. Şimdi bunu bir yazdıralım bakalım neymiş. Direkt hani böyle şey olarak sunmayayım. Aa, videoyu bunu bitirip geçmeyeyim. Printf mesela, tabii bunu for döngüsünü almamız lazım. Hatta iç içe döngüyü almamız lazım. O yüzden integer a, integer b. Sonra for for a eşittir sıfır, a küçüktür. Mesela üç, üçtü değil mi? Aynen üç. A birer birer artsın. Sonra tekrar for, bu sefer b'yi kullanacağız. B eşittir sıfır, b küçüktür üç, b artı eşittir. Yani birer birer artsın. Printf yüzde d, hatta yüzde d inci eleman matrix'in, çok boyutlu dizenin, biz matrix'in yazalım. Matrix'in yüzde d'inci elemanı şöyle yazalım. Şimdi birincisi için yüzde d demiştik. Yüzde d kaçıncı eleman, hani sıfırıncı elemanı demeyeceğimiz için genelde kullanmıyoruz. O yüzden birinci elemanı dememiz lazım. O yüzden yazacağım şeye bir ekleyeceğiz ki sıfırıncı elemanı yerine birinci elemanı desin. O yüzden e, ne yazalım? A eşit, yok pardon, ne A'sı ya? Rakamların kareleri yüzde d'inci eleman o, Hatta yüzde D'inci eleman değil. Yüzde D'inci sütunundaki yüzde D'inci elemanı. Şimdi şuraya da yüzde D kullanacağız. üç tane tanımlama yapacağız. Şimdi bunun yerine A artı bir yazacağız. Sonra ikinci olarak şunu yazalım. Sonra ikinci olarak rakamların kareleri, bu sefer B artı bir yazacağız. Yani satırı. E, en sonunda da matriximizin şey yazacağız. Şu şekilde biraz kaydırayım. Ee, rakamların kareleri. Tabii ben rakamların karelerini direkt A olarak yazıp tek şöyle görünüşe sığdırabilirdim ama hani siz anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi şuraya yazıyoruz. Üçüncü olarak araya virgül koyarak bu yüzde D'leri belli ediyoruz. Şimdi yüzde D üçüncüsü. Buraya ne tanımlamıştık? Şu ilk for döngüsünü kullanacağız. Sonra B'yi kullanacağız. Açıklayacağım şimdi. B hop şu şekilde. Şimdi bir çalışıyor mu onu test edelim. Tabii çok garip sayılar verdi. Ayrıca slash n'i unuttuk. Her seferinde bir slash n koyalım. Printf şöyle slash n koyalım. İki tane slash n olsun hatta. Üç tane olsun diyelim. Şimdi neden peki bunun buraya üç tane yazmadım? Çünkü bu for bunun altında olduğu için hani bu for'a. Neyse şimdi bu program bir çalışsın anlatacağım. Biz A'dan sıfır, bir, iki oluyor. Son şöyle olsun. bir, bir, hop şu şekilde küçük eşittir. Şimdi deneyelim. Matrix'in sütunundaki elemanı yirmi beş. Bakın şunları doğru veriyor. Ee, Matrix'in elemanı yirmi beşi verdi. bir, dört şeyi vermedi.
Şimdi bu bakalım dokuz dakika olmuş. Hat, hatta beraber çözelim. Şimdi zaten biz bunu sıfırdan başlattık. O yüzden bir dört dokuzu vermedi. Yani bunu sıfırdan başlatacağız. Yani beraber hatta hatalarımızı ayıklaya ayıklaya yapalım. Şimdi bir dört dokuzu da verecek artık. Şimdi çalıştıralım. Bakın bir dört dokuz on altı yirmi beş otuz altı kırk dokuz gördüğünüz üzere verdi. Ee, şimdi sadece şu sütunundaki ve satırındaki şeyi yapmamız lazım. Ee, Matrix'in yüzde D sütunundaki şu şekilde A artı bir yazalım. Bakın bu da olmayacak. Ama deniyorum. Şaşırtabilir belki bizi program. Discord'da açtık. Bakın yirmi beşinci sütunundaki ha, biz şeyi hatalı yaptık ya. Bunun için şeyi hatalı yaptık bakın. Şunları yapmamız lazımdı. A artı bir şu şekilde A artı bir A artı bir şuraya da sıfır koyalım. Ne hatası veriyor burada? Hata vermiyor. Buraya da sıfır koyalım. Bakalım ne olacak. Gene yirmi beşinci mi diyecek. Bakın bu sefer on altı kırk dokuz dedi. Yani ben videoyu uzatmamak için hatta onu direkt o, Matrix'in hani yerlerini göstermesi yerine şey yapalım. Sonra ileride bunun gelişmişini gösteririm ben size. Sütunundaki ve satırındaki. Ben buna size gelişmişini gösteririm. Diğer videolarda zaten bir yani çok bir sürü bölüm çekmeyi düşünüyorum. Bahsediyorsun sen sonuçta aşkın. <laughs> Ağzıma bir şarkı dolandı ya. Bakın bir dört dokuz bu birinci satır. Ee, sonra ikinci satır on altı yirmi beş otuz altı, sonra üçüncü satır. Bakın üç tane satır oluşturduk. Bir de bu, bu her satıra üç tane eleman koysun istedik. Bakın hepsini, dediklerimizin hepsini yapmış.
Çok boyutlu diziler bu kadardı. Beraber hata çözüm, çöze, çözemedik aslında hatayı ama zaten kafanız karışmıştır diye düşünüyorum. Karışma yani çok normal karışması. O yüzden hiç sıkıntı yapmayın. İlerideki videolarda görüşeceğiz zaten, yapacağız. Bunun gelişmişini ben unutmadığımda yaparım. Diğer videoda görüşürüz.